Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ben Berke. Bugün sizlerle arkadaşlar Mafya serisine başlıyoruz. Gördüğünüz üzere İtalyan mafya gibi altın zincirimi taktım arkadaşlar. Bir tane kasketim olsa Peaky Blinders gibi takılacaktım. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, Mafya serisine başlayacağız. Mafya bir ikiyi oynamayı düşünüyorum. üçü önceden oynadım, pek beğenmedim. Hani Mafya serisine uygun bir oyun değil bence üç. Yani öyle arkadaşlar. İzninizle videoya başlayacağım. Başlamadan önce nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben biraz hastayım. Yorgun hissediyorum ama sizler için bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Videoları yaklaşık yarım saat kırk dakika civarı yapacağım. Ben daha fazla videoları uzatmayacağım. İzninizle arkadaşlar seriye başla, hikaye diyorum. Yeni oyun. Biraz kameramıza bakalım. Şunu biraz küçültebiliriz şöyle. Aynen. Bu küçüklük iyi sanırım. Hani sinematiklerde falan belki kesebilir. Yorumlarda belirtirseniz facecam sıkıntı çıkarırsa facecam'siz çekerim. Ya da farklı bir yer alırım. Yeni oyuna başla dedim. Tamam. Zorluğum. Zor yapacağım. Öğreticileri göstersin. Ve Sicilyalı bir İtalyan mafya olarak hikayeye başlıyoruz arkadaşlar. Benim en sağlıklı içeceğim sudur arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Bir hangar oyunu. Neredeyiz? Martılar ağlardı çöplük. Gece simsi bir duman. Bir deniz feneri. Sene yetmiş beş. Orhan Gazi, Osman Gazi şarap içiyoruz. Postane aracı sanırım. O eski hissiyatı vermesi çok güzel yani. Tüylerimizi diken diken yapan bu görseller. Tommy rolünde Andrew Bringo. Paulie rolünde Jeremy Luke. Sam rolünde Don DiPetta. Tam İtalyan isimleri. Don Salieri rolünde Glenn Taranto.
Frank rolünde Steven Oliver. Böyle yapınca evet oyunla duruyormuş. Videomuzda bir sıkıntı yok. Sara rolünde Bella Popa. Ralph rolünde Ward Roberts. Vincenzo rolünde Paul Tassone. Vincenzo. İtalyan'da nasıl söylüyor acaba? Luigi rolünde Robert Catrini. Don Morello rolünde Saul Stein. Dedektif Norman rolünde Damian Clark. Neler oluyor acaba? Dedektife benziyor evet.
You Tommy?
Tommy sen misin?
Thomas Angelo.
Detective Norman.
Thomas Angelo. Dedektif Norman.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, <laughs> thanks.
Kahve verdi bize. Eskiden tabii içeride sigara içiliyormuş.
Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself.
Bir fırt alır mısın? Hayır teşekkürler. Keyfim bilir.
So, you said on the phone you might have a proposition for me.
That's right.
Köstebek mi yoksa Thomas?
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any, uh, associates.
Good. Because I'm on the nut.
Ne oluyor acaba?
Can't even pay for the coffee.
Kahvenin parasını bile ödeyemiyorum.
But I got plenty to trade.
Ama takas edecek çok şeyim var.
Let's hear it.
How long you been in town?
Three years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it?
Arkadaşlar sinematikleri okuyayım mı yoksa okumamı ister misiniz, istemez misiniz?
Tough break.
Yorumlarda bunu da belirtirseniz sevinirim.
Place must be getting pretty cold by now.
Yani seslendirmek benim hoşuma gidiyor ama siz sevmezseniz tabii ki de yapmam
Well, I got something might be better up.
Yeah, I might have something.
bunu.
And what's my end of the deal? Uh, you want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, family's always the Achilles heel, ain't it?
Tanık koruma programı.
So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
Eşim ve kızım.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that. Pa always said a man needs friends when he's going to survive in this world.
Babam her zaman bir adamın bu dünyada hayatta kalmak istiyorsa arkadaşı ihtiyacı olduğunu söyledi.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
Benim dünyamda tam tersi.
No surprise there.
Hiç şaşırmadım.
Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
Come for ya.
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's gotta be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in a river.
Peşinde güçlü bir kötü adam var.
And you walk out that door without me, we both know you're not making it five steps.
O kapıdan tek çıkarsan beş adım bile atamaz.
But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
Köstebeklik yapıyoruz şu an galiba. Ana karakterimiz Tommy. Tommy Angelo.
I was a cab driver back in thirty.
Bir taksi şoförüydüm. Sularda. bin dokuz yüz otuz. Reddedemeyeceğim bir teklif. Casino. İtalyan. Blackjack'le oynuyorlar.
I mostly drove nights 'cause the money was better.
Çoğunlukla geceleri sürerdim. Çünkü parası daha iyiydi.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Paulie ve Sam ile ilk tanışmam ise o vardiyaların birinin sonundaydı. Ne oluyor? Arabanın lastiklerine bakıyoruz. Allah. Tommy Gun'la tarıyorlar. Birinin lastiği patladı. Kaza yaptı. Evet, bir kaza sesi. Biz gittik oraya. Ayağa kalk Paulie. İşte şurada bir taksi var. İyi olacağız. Bize silah çektiler. Kımıldı hadi.
Where to?
Naneyi şimdi yedik.
Pointed at you. They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
Yakalanırsak öldük demektir.
I don't want any trouble.
Ama sen de buradan çekip gidemezsin. Bela istemiyorum.
Well, you got trouble. Drive.
How the hell they know we'd be there?
Orada olacağımızı nereden biliyorlardı?
Doesn't matter now. We just gotta lose them.
Uh, how many cars we got following?
Onları atlatmak zorundayız. Arkamızda biri.
One for now. But there'll be more.
Hold tight. I'm gonna try something.
Oyunu biraz durduracağım. Sesini biraz açacağım oyunu. Biraz kısmıştım çünkü. Bunu on yapacağım. Bunu yedi. Bunlar on olsun.
Guys. You don't get to ask
Bu da çok oldu. Ana ses iyi. Konuşma da iyi. Çevreyi yedi yapalım. Aynen, konuşma sesi yüksek olsun zaten.
questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Nehre geçmemiz lazım.
Oh, okay.
Giuliani Köprüsü'ne.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know, it might be okay.
He's getting the call anyways.
Sıkıntı olmaz gibi.
Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
Sen dinleyemezsin.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
O zaman öyle yap.
So do that.
Bir de dinliyoruz diye bizi azar işitiyor.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
Köprüyü geçtikten sonra sizi nereye bırakayım?
Getting tired of the questions.
Sorulardan sıkılmaya başladım. Hem taksi sür diyorsunuz hem nereye gideceğini söylemiyorsunuz. Üstüne arkamda silah izi var galiba. Bakayım, evet.
More of them.
İlk.
Ah, shit!
Daha fazlası geliyor. Olamaz.
Gotcha.
Tamam.
I know some shortcuts that'll slow them down.
Onları yavaşlatacak kestirme biliyorum.
I don't care how you do it. Just shake 'em off.
Nasıl yapacağım umurumda değil. Tamam.
That was your shortcut?
Birini atlattık.
I lost them, didn't I?
Not all of them!
Hepsini değil.
These guys really don't like you, do they?
Bu herifler sizden hiç hoşlanmıyor değil mi?
Sometimes business partners fall out. It happens.
Quit yapping, Paulie. More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
I ain't heard a thing, fellas.
Şunu da atlatsak güzel olur. Sanırım atlattık bununla.
One hell of a wheel, man, I'll give you that.
Ya iyi şoförüm zaten.
They must have
Harita açmak için taba basın. Buraya falan gitmemiz lazım.
sent word out. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Ah, uh, the bridge is up, ain't it?
Yeah, we can make it.
Little İtalya'ya gidiyoruz. Yapacağız mı?
What the hell are we doing?
Just sit tight and pray.
Yaptık.
Little Italy'ye sürüyoruz.
Never done that before.
Me neither.
Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over.
Little Italy. Now. Oğlum ben mafyayım lan.
I didn't see this coming.
Türk mafya. Sigma.
You think he squealed?
Emir veremezsiniz.
I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
I found my love in Portofino.
Okay, we're close.
Tamamdır, yakınız.
Pull over in front of that bar.
Şu barın önünde kenara çek.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Salieri'nin yeri mi? Evet işte orası.
Wait here.
What for?
Bekle burada. Niçin?
You want a little something from the Don or not?
Don'dan küçük bir şey istiyor musun? İstemiyor musun? Biri vurulmuş. Nereden çattık diyoruz. Çocuklar bu kim? Niye konuşuyor şu an? Niye bekliyor diye. Altlarına sıçtılar. Kaçsak mı? Aha. Silah mı çıkarıyor? Biz de silah davrandık hemen.
Compensation for your services.
Gerçekten mafyayız.
Any damage to your car. This makes us square.
Teşekkürler.
I'm sure it's more than enough.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask.
Şey ihtiyacın olursa peki mi? Don dostlarını unutmaz dedi. Don galiba Godfather.
Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
Tamamdır, teşekkürler.
One more thing.
Bu mesele aramızda kalacak.
This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you won it at poker. The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it?
Tamamdır şef.
Of course.
No doubt.
See you around, kid.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack.
Zarfı açtım, az kalsın kalp krizi geçirecektim.
Enough to fix the cab.
Çok fazla para vardı.
Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
Suçlularla birlikte olmak istemezdim.
Better to be poor and alive than rich and dead.
Zengin ve ölü olmaktansa fakir yaşamayı yeğlerdim.
So, right there, back then, I was out.
O zamanlar dışarıdaydım. Bölüm tamamlandı. Videomuz kaç olmuş ona bakıyorum. on altı dakika. Oyundan bir bölüm daha oynayalım. Bakalım için içine nasıl gireceğiz. Ve köstebek olacak kadar neler yaşadık. bin dokuz yüz otuz. Kaçan adam.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could.
En kısa sürede işe döndüm.
But it felt different.
Ama bu sefer farklı hissettiriyordum.
You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie.
Bir taksi yolunda düşünceleri boşayacak çok zaman oluyor.
And other people's thoughts, too.
Ve tabii diğer insanların düşünceleriydi.
You there, driver?
Sen oradaki şoför.
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Buyurun hanımefendi. Sürüyor musun?
Driving, ma'am.
Sürüyorum hanımefendi.
Always driving.
Her zaman. Hanımefendi binin bakalım.
So where to?
Nereye hanımefendi?
Saint Michael's Church, directly.
Saint Michael. Direkt.
Careful, please.
I always drive careful.
Tamamdır hanımefendi.
Then you'd be the first.
Bana kornaya basmayın. Sınırlayıcıyı açıyoruz. Bunu açtığımızda araba kırkın üstüne geçmiyor.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
Radyoyu kapatalım. Dörde basarak radyomuzu kapatıyoruz.
That's much better.
Böylesi daha iyi.
So, church.
Demek kilise.
It's Sunday already?
Eyes on the road, please.
Çoktan pazar oldu mu? Gözünü yoldan ayırma lütfen.
Driver's crazy.
Na. Geç kenarı ya. Araba geliyor şey yapıyorum. Yasalara saygı biz her zaman gösteriyoruz. Ey hanımefendi konuşun biraz ya. Yol uzun, canımız sıkıldı.
Buna sürtme. Ne korna çalıyorsun ya? Pardon hanımefendi. Hadi.
Stop there, by the park.
Şurada dur. Parkın yanında. Emrin olur. Paşam para verdin diye. Ben zaten senin kölenim ha.
Here you go.
Çık.
Saint Michael's.
Yürü lan. otuz sent.
That'll be thirty cents.
Sen bir, bir dolar ver.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure.
Kana ne ya?
Whatever you say.
Bahşiş mi istiyorum ben senden? Köpek.
These Italians are all the same.
Bu İtalyanların hepsi aynı. Ananın nikahı.
Can't drive without the radio.
Hayatına radyosu süremem.
Better find a new fare.
Yeni bir yolcu bulsam iyi olacak. Buradan dolaşalım bakalım biraz. Piyasada yapıyoruz. Tabii hanımımız yok. Dolaşalım biraz. Geçin polis. Polis bey aynısız. Geç. Şurada bir müşteri var galiba. Bakalım.
Taxi!
Aha. Merhaba. Beyefendi hemen binin. Yolun ortasında durduk bak. Sinirlendirmeyin beni.
Art gallery. Get me there quick.
Sanat galerisi. Beni hemen oraya götür. Emrin olur paşam.
Sure. Quick I can do.
Elimden geldiğince hızlı götüreceğim sizi.
Taking some time out.
Biraz mola mı veriyorsunuz?
What's it to you?
Seni ne ilgilendiriyor?
Not much. Just talking.
Oğlum ben nasıl çarpacağım bak şimdi.
I'm paying you to drive, so do that.
Mafya olayım var ya bitirin siz.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
The work's not out there, pal.
The work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
I saw this crapshoot depression coming.
Polis bey siz şey çok şey yapmayın.
Saw that before the crash.
Adamın acelesi var. Karnı ağrıyormuş.
So yeah, I get to be busy.
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand.
Bas bas bir dakikamız kaldı. Adam kızacak şimdi.
Until then, drive and quit bothering me.
Yeah, yeah, I get you.
Bas bakalım kaç basacağız. İleride bir polis aracı var. O da bizde aynı yere döndü. Bu kötü oldu.
<sighs> Looks like the cops want to work with you, pal.
Polisler benimle konuşmak istiyor senin yüzünden. Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Allah Allah, başlayacağım hızına. Arkadaşlar şerefsiz hızlı git dedi.
Hızlı gideceğiz diye polislere yakalandık. Neyse baştan başlayalım.
Art gallery. Get me there quick.
Tamam.
Sure. Quick I can do.
Seni sanat galerisine götüreceğim, bekle sen.
Taking some time out.
What's it to you?
Not much. Just talking.
I'm paying you to drive, so do that. Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
The work's not out there, pal.
The work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
Ben kolay kolay çarpmam.
I saw this crapshoot depression coming. Sold up before the crash. So yeah, I get to be busy.
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me.
Yeah, yeah, I get you.
Bas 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 bas. Nasıl hızlı şoför olduğumu gör bakayım sen. Benden hızlı taksici yok. Bu lanet Amerika'da yok. Buradan şöyle geçelim. Polis beyefendi bizi gördü mü? Gördü galiba. Neyse şöyle yavaşlayalım burada. Biraz. Beyefendi gibi sürelim. Polis bey, benim geçmem gereken konular var. Ben şuradan damlayayım. Aha, kaza yaptı biri. Kaza yaptı polis bey.
Pull up in front of the gallery.
Sen, sen sus artık. Öldürmeyeyim seni. Katilin olacağım en sonunda.
Thanks, pal.
Tamam.
There's fifty cents. Don't spend it all at once.
elli sent.
I'll try not to.
Hadi sen yallah yoluna. İçine bak.
Every fare today's been a son of a bitch.
<laughs>
On to the next.
Müşterinin hepsi şerefsizin tekiydi diyor. Ve doğru söylüyor yani. Burada bir müşteri daha var.
Taxi!
Efendim beyefendi gel. Nereye beyefendi?
Ooh, boy, you look like shit.
I've been working since five.
Bok gibi görünüyorsun.
What's your excuse?
Sana ne lan?
Booze.
Figures. Where are we going?
Kar-
Little Italy, twenty-first Street.
Little Italy.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal.
Great deal. Got any good fares today?
Tamam. Bugün iyi kazandım.
Yeah, some. But never enough of them.
Sana ne?
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Araba içmek yasak mı?
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse. This city's corrupt as all hell.
Kusma arabaya, döverim seni.
Sure is.
Dur bakayım. Ya bu tramvayları da kim yaptı yolun ortasını?
Nearly there. Just up here on, on the corner, please.
İleride köşede bırakır mısın lütfen? Bakalım.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner.
Bizim köşede kahve tezgahı var.
Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Tamam.
Thanks. Might just do that.
Uğrarız belki. Aha. Bir sinematik dedi bakalım. Hayırlısı. Kahve içiyoruz. Ananı s- ne oluyor? Lan sen kimsin lan?
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Beni hatırladın mı? Sen kimsin oğlum? Lan bırak taksimi. Oğlum sizi öldüreceğim lan.
Mister Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh?
Bay Morello'ya biraz kızın ha? Salieri'ye yardım etmek mi?
I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while. Eh?
Aha. Kaç lan kaç.
<laughs> Look at this guy.
Oğlum sizi öldüreceğim.
I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Tam İtalyan Dino. Koşmak için leş. Aha sıkıyorlar sıkıyor. Koş lan. Baba niye koşmuyorsun ki sen? Bizimkinde biraz engellilik var. Koş baba. Kaç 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 kaç. Dur dur. Çarpma. Koş. Sıkıyorlar bir de ya. Koş. Yetişti vallahi yetişti koş. Abi çık abi abi çık. Çık abi çık.
Look at this.
Yok. Lan.
How you doing, kid?
Nasıl gidiyor? Dino Lou.
Dino, Lou. You got business with the Don?
Don ile işiniz mi var?
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Don'un en sevdiği şoför. Eğer ona bir şey söylemek istiyorsanız bana söyleyin.
Is that right? Well, tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Bu doğru mu? Sana şunu söyleyeyim.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Ellerimiz boş ayrılmayacağız. Peki o halde belki hiç gitmiyorsunuz ha?
Okay, then.
Görüşürüz beyler.
See you boys around.
Arkadaşlar biz bunu ayıptır söylemesi göt korkusu diyoruz.
Let's go, Lou.
Hey, thanks.
Teşekkürler.
Least we could do.
En azından bunu yapabildik.
Come on, let's go say hi to the Don.
Hadi Don'a bir merhaba diyelim ha.
Don Salieri?
Don Salieri mi?
Yeah. He's gonna wanna hear about this.
Bunu duymak isteyecektir. Salieri'nin restoranı. Merhaba beyefendi. Bölüm kaç dakika oldu? Arkadaşlar videomuz otuz dakika oldu. Güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Oyun eğlenceli zaten. Bölümümüzü tamamladık. Kaçan Adam bölümünü. Bakalım bundan sonra Don Salieri ile tanışacağız. Büyük ihtimal mafyada girişimiz olacak bu da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp abone olmayı, yorumlarda nedenini belirtmeyi unutmayın. Discord kanalımızın linki açıklama kısmında arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye amigoslar.